Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte e, Honor of Kings oynayacağız yine. E, Honor of Kings kanalıma ikinci ikinci kez yayınladığım video arkadaşlar bu. Aga animasyonu da güzelmiş ha, ben bu oyunu sevdim baya. Bundan sonra bir tane daha Honor of Kings videosu atacağım. Sonra da üç tane Brawl Stars atacağım arkadaşlar. Sonrasında bilmiyorum. Belki Gangstar Vegas videosu çekerim. Sonra da biraz aboneleşirim. <laughs> Ne yapayım aga, abone olan yok videoma. Tabi kanalı yeni açtığım için arkadaşlar kimse abone olmuyor, tanımıyor beni, etmiyor. O yüzden biraz aboneleşmem lazım. İyice video çektikten sonra Honor of Kings'im, Kings'imize giriş yaptık. Bu arada üç e, tane şey videosu çekeceğim. Brawl Stars. Ondan sonra da belki arkadaşlar Gangstar Vegas videosu çekebilirim isteyenler varsa. Benim kuzenim Sinan normalde istiyor da. İsterlerse çekerim aga. Şimdi arkadaşlar Honor of Kings P U B G'nin yeni oyunu abi, oyun çok güzel. Az önce oynadık biliyorsunuz ki arkadaşlar, YouTube'a da birincisini videoya at, e, videosunu da YouTube'a paketledim. Şu anda yayınlanıyor. Bakmak isteyen bakabilir. Ya ama donma, gözünü seveyim, donma ya, donma ya. Bakın şöyle bir video yükleniyor. on altıya on bir geçe çekmişim. Şu anda saat kaç? on altıya on üç geçiyor. Şimdi hadi bakalım, bekliyoruz. Hadi bekle bekle. Bir hal olduk ya. Öneri kılavuzu. Bu arada Lords Mobile videosu da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Shrek modu gelmiş. Ona da Shrek'i bilenler vardır arkadaşlar. Türkçe dublaj filmi de var. İzlemek isteyenler girip e, izleyebilirler. Bu arada ben bir şey e, bir şey fark ettim arkadaşlar. Benim Urfa Birecik'te Rüzgar diye bir tane kuzenim var. Adamın yüz dokuz abonesi var. Eskiden onun seksen abonesi varken benim yüz beş abonem vardı. Hatta o bir ara yetmiş aboneydi benim kuzenim. Şu Hüseyin Gürez Baki Kertenkele diye bir YouTube kanalım vardı. Bilenler vardır. Orada ben bir ara e, yüz aboneydim ve o yetmiş abonede kalmıştı. Şimdi yeni kanal açtım. Bu kanalı açtım. sekiz abonem var. Benim sekiz abonem var. Onun yüz dokuz abonesi var. Pes. Başka da bir şey demiyorum.
Bir düşman katledildi. Durmak bilmez.
Evet, şimdi maçımıza devam edelim.
Aman vermiyor.
Az önce e, az önce de devam etmiştik bunu arkadaşlar, bilenler vardır. Honor of Kings'i bilmeyen de ne bileyim yani. E, hani biz neredeyiz? <clears throat> Çubuk bıçak bizim takım.
Parlak ışık en karanlık gölgeleri getirir.
yirmi sekiz versus altı yirmi sekiz altı yirmi sekiz versus altı atıyoruz şu anda. yirmi sekize altı versus at, atmaktayız. Kitle kontrolü.
Karanlığı del.
Ee, şimdi o burası savaş alanına dönmüş aga lan. Abi ne oluyor? <clears throat>
Katledildi. Düşman ikide
Bu arada Lords Mobile videosu için sizlerden süper bir beğeni bekliyorum kankalar. Ya ölmezsin ama ya. Of, öldük ya. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. on dakika olacak. Öldük.
Sınır tanımıyor.
Öldük. Bittik. Aha, haritayı gezebiliyoruz bak. Böyle yapınca haritayı gezebiliyoruz. Wow, aa, bak şurası haritanın dışı, burası yıkıldı.
Bir oldu.
Aa, burası bizim başladığımız yer. Biz neredeyiz aga? Harbi biz neredeyiz lan? Kendimi göremiyorum. Aa, lan kendimi göremiyorum. Savaş alanda mıyız biz? Dur bakayım. Ee, burası savaş alanına dönmüş ama biz neredeyiz? He, biz buradayız. Allah Allah. Aha, bu, aha biz buradayız, tamam.
Buralar benim av bölgem.
Buralarda patlar gecenin mahalleleri, atlar palara, dolaplar bir dolaplar dönemedi, hızlıyız abi. Şimdi savaş alanına gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. La dur lan. Buradan e, böyle gidiyoruz. Oo, burada bir tane şey var. Tamam, burayı fethedeceğiz şimdi.
Körü körüne inanç seni kör eder.
Come on baby. Orayı bir güzel fethedeceğiz şimdi. Fethedeceğiz. Fethedeceğiz. Aga şu e, kazı öldürelim. Kazın tekini öldüreceğiz. Aa, burada canavar vardı. Merhaba canavar.
Güneşe şükredin.
Aa, vurmuyor.
En parlak ışık, en karanlık gölge.
Ay tamam abi, abi yapma. Lan sen gel lan, yiyorsa teke tek gel lan. Gel lan. Andırak şunu. Aferin, öyle adam olursun. Abi bu, bu nasıl oyun? Oyun güzel olmasına rağmen var ya arkadaşlar, çok zor. Zor bir oyun. Düşmanların kalelerini yıkacaksın da, adamları öldüreceksin de, cüceleri, koruyucuları öldüreceksin de. Aa. La kalemizi yıkıyorlar hainler. Hadi öldür onları. Bu malaklar hiçbir şey yapmadı. Sadece ben korudum arkadaşlar. Bu bizim kaleyi. Bu bizim kale.
Buralar benim av bölgem.
Bir düşman katledildi.
Gel gel. Gel. Gel gel yiyorsa gel. Gel. Ben ne diyorum Allah aşkına be abi be. Şimdi düşmanın yanına doğru gidelim. Onun kalesine doğru hücum edelim.
Kaos yaklaşmakta.
otuz üç versus sekiz. Merhaba. Aa, bu kaleyi yıkmışlar zaten önceden aga, gerek yok. Şimdi şurada tapınakların yanına gideceğiz. Lan.
Güneşe şükredin.
Aa şu şeyi, ejderhayı öldüreceğiz herhalde. Yo, ejderha bizden mi anlamadım arkadaşlar. Ejderha herhalde bizden.
En parlak ışık, en karanlık gölgeleri getirir.
Ejderha bizden, tamam, okey. Obi savaş alanına dönmüş lan burası. Ben ben gideyim o zaman buradan abi, burası çok şey kalabalık. Burası biraz e, sa- ortam sakinleşsin ben. Ne oldu? Kazandık mı? Yes be! İşte bu be. Kazandık. Zafer bizim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. on dakika olacaktı ama yedi dakika yaptım videoyu. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bir tane daha Honor of Kings videosu çekeceğim. Sonra da üç Brawl Stars, sonra da üç tane Gangstar Vegas. Artık her videodan üç tane atacağım arkadaşlar. Günde kaç video atacaktım lan? He he ya her, ne, her neyse. Evet görüşürüz, bay bay. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, abone videolarımı izliyorsunuz, izliyorsunuz, eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz. Cipsinizi, kolanızı, çerezinizi yanınıza alıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Öyle izleyip gülüp geçiyorsunuz valla. Valla bilmiyorum da ben öyle hissediyorum sanki. Lütfen arkadaşlar biraz abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.